Ülkemiz ve dünyamız çok zor bir dönemden geçiyordu. Sağlığımız için tedbirli olmamız ve en sevdiğimiz günlerden biri olan yirmi üç Nisan'da maalesef evde kalmamız gerekiyordu. Evde oturmamız biz çocukların günü olan yirmi üç Nisan bayramımızı kutlayamayacağımız anlamına gelmiyordu. Çok zor şartlar altında Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kurulduğu yirmi üç Nisan'da bir de sınıfı olarak pencerelerde bayrağımızı sallıyor, şarkımızı söylüyoruz ve bayramımızı kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.